Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en ilginç ve en komik web sitelerine bakacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce arkadaşlar gördüğünüz gibi XOX web sitesi. Şimdi X yapınca bakın. Karşı yani bot başka bir oyuncu size karşılık veriyor. Baya güzel bir oyun bence. Şöyle karşılık verelim. <laughs> X güzel, yendik bunu. Şimdi başka bir web sitesine girelim hemen. Bu da arkadaşlar sonu bitmeyen bir manzara arkadaşlar. Yani bunu da çok güzel ya. Sonu bitmeyen bir manzara arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Adam bayağı iyi yapmış. Şöyle gidiyoruz. Başka bir şu an yere gidiyoruz. Çimenli yere. Şu an bakın gördüğünüz gibi bir tane yere gidiyoruz. Yani adam öyle bir yapmış ki sonu harbiden bitmiyor. Ya çok çok değişik olmuş. Bakın burada şöyle çocuklar filan. Burada yer var. Bakın şurada yine <laughs> bir yerden geçecek. Yalnız şunlara bakın. Şu yandaki korkutucu ve güzel de yapmış. Harbiden. Bu ne ya abi? Ya sonunu merak ettim de sonu da bitmiyor işte. Sıkıntı da orada. Şimdi yine başka bir şeye girer. <laughs> Çok değişik ya. Evet, yine başka bir şeye girecek. Neyse arkadaşlar, şimdi başka bir web sitesine girelim. Ama girmeden önce şuna bir girelim ya. Bu ne abi? Merak ettim şu an bak. Ha, yine köpeğin ağzı. Başka bir web sitesine girelim arkadaşlar. Böyle. Bu neymiş? Ha, çöp adam çiziyoruz arkadaşlar. Bakalım. Şöyle çizelim. Ne olacak, ne bitecek. Orada arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yalnız çöp adam çöp adam olmuyor. Olmadı. Bu ne abi, şu an gidiyor. Kasa düştü. Biz mi açacağız? Ha, çöp adam açıyor galiba. Neyse. Bu da böyle bir siteymiş arkadaşlar. Anlamadım. Şimdi hemen geçelim. Bir de arkadaşlar stresliyken dinleyebileceğiniz bir site midir nedir? Bu ne abi şimdi? Ha arkadaşlar. Mesela bakın arkada belki duyuyorsunuzdur. Susacağım. Dinleyin. Yağmur sesi gelecek. Buradan yangın sesi var. Bakın. Sonra ne bileyim gök gürüldeme sesi var.
Baya baya değişik ve güzel olmuş ya bence. Şimdi başka bir web sitesine girelim hemen. Burada arkadaşlar bu web sitesinde uzayla ilgili her şey var. Yani evren. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi evren. Yani bildiğin evren. Şimdi gidebiliyoruz mu? Evet, gidebiliyoruz. Şimdi gidelim. Yakınlaşalım böyle. Hadi bakalım. Bir sürü bakın gördüğünüz gibi şey. Neydi onun adı? Yıldız. Aha, güneşe doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Şu an bir tane nokta. O büyük ihtimal güneş. Gidelim bakalım. Evet, başka şeyler de çıkmaya başladı. Ha, Neptün, Uranüs, Satürn, Jüpiter, Mars, Venüs dedikten sonra güneş. Arkadaşlar bakın şu an bu web sitesi de arkadaşlar yani eski çekilen fotoğraflar ve yeni yaptıkları şeyler. Yani tam anlatamadım ama şimdi görünce anlarsınız. Bakın bu da böyle. Bayağı bir tesadüf olmuş. Bakın bu küçük fotoğraf, bu da büyüdüğü fotoğraf. Bunları birleştirmiş. Bayağı güzel olmuş ya. Şuna bakın. Evet, bayağı bayağı güzel olmuş. Güzel bir fikir. Neyse, diğer web sitesine geçelim. Arkadaşlar bu web sitesi harbiden çok çok değişik bir web sitesi. Burada Facebook'taki bütün fotoğraflar var arkadaşlar ve bütün fotoğraflardan kendi fotoğrafınızı bulmaya çalışıyorsunuz. Bakın hala yükseliyor burada. Şöyle gidelim. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü herkesin yüzü var. Bunu göstermeyeceğim çünkü başka kişilerin yüzü olduğu için şey oluyor. Siz buradan girip bakabilirsiniz. Bu da değişik bir web sitesi. Diğer web sitesine geçelim. Burada arkadaşlar <laughs> bu bayağı güzel olmuş. Çünkü bakın klavye ile Google Drive'da araba sürüyorum. <laughs> Google Map'te. Şuna bakın. Abi her yerin üstünden geçiyorum. Şu an büyük ihtimal Amerika'dayız. Oo, <laughs> abi şuna bak ya. Bayağı güzel olmuş. Şu an 100'le gidiyoruz. Yani düşünen iyi düşünmüş. Yani mantıklı. Ama çok boş. Yani evde sıkılınca bence yani bir 5 dakika falan oynanabilir. Şimdi diğer web sitesine geçelim. Bu da bayağı iyiymiş. Evet arkadaşlar, bu web sitesi de var olmayan kişilerin yüzleri. Yani bu dünyada bu yüzden yok. Yani değişik geliyor olabilir. Bu yüzden dünyada yok arkadaşlar. Başka başka yüzler de vardı. Şimdi çıkmamış. Bir tek bu var. Bu adamdan, yani bu yüzden başka yok arkadaşlar. Yani dünyada yokmuş. Öyle diyor web sitesi. Şimdi bu da çok çok değişik bir site yani. Bence vardır diye umuyorum. Bilmiyorum.
Diğer web sitesine geçelim. Burada arkadaşlar istediğiniz gibi bakın. Resim çiziyorsunuz. Eğleniyorsunuz. Şöyle. Baya güzel oldu. Şuna bakın ya. Şöyle Emirhan Kesici yazaydık ama. Değişik bir şey oldu şu an. Neyse geçelim diğer web sitesine. Bu da arkadaşlar baya güzel olmuş bu. Buradan rengini ayarlayabiliyorsunuz. Ben yeşil yapacağım şöyle. Yeşil. Böyle kumlardan bakın gördüğünüz gibi oyun oynuyorsunuz. Baya iyi olmuş. Başka renkler de var. Böyle kumu dökebiliyorsunuz. Şöyle dökeyim. Bakın şuraya göreceksiniz zaten. Piramit oluştu şu an. <laughs> Bu bayağı iyi olmuş yani. Bence çok çok güzel olmuş. İyi düşünülmüş yani. Diğer web siteye geçelim. Evet arkadaşlar şimdi hacker olacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar hackerlığımızı bitirdik. <laughs> Bu da çok iyi web sitesiymiş. Harbiden güzelmiş ya. Neyse diğer web siteye geçelim. Bu ne? Please diyelim. Bu ne abi? Bu ne? Değişik. Allah değişik. Ben bu web siteyi anlamadım. Diğer web siteye geçelim ya. Anlamadım çünkü. Değişik olmuş. Bu ne? Ha, mouse'la sallıyoruz. Sallayalım. O. Bu ne lan? Arkadaşlar o neydi? Subliminal mesaj. Ay mesaj diyorum. Mesaj. Oha, bir daha yapmayacağım bunu. Belki gözünüz yorulabilir. Geçiyorum diğer bir web sitesine. Bu baya baya subliminal mesaj yani. Bu web sitesi de arkadaşlar uzayla ilgilenenleri ilgilendirecek güzel bir web sitesi arkadaşlar. Bence çok çok iyi bir web sitesi. Bu web sitesinde arkadaşlar her gün fotoğraf çekiliyor. Bu da böyle bir bugün mesela, bugün mü? Evet, bugün fotoğraf çekilmiş. Böyle bir fotoğraf. Büyük ihtimal kuyruklu yıldızı çekmiş. Evet arkadaşlar demin gördüğünüz uzay web sitesine de gidebilirsiniz. Baya baya güzeldi orası. Şimdi hemen başka bir web sitesine geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başka bir web sitesine geldik. Ya bu web sitesi <laughs> çok çok komik arkadaşlar harbiden. Şöyle girelim. Şöyle hemen oyunu başlat diyelim. <laughs> Bakın gördüğünüz gibi. <laughs> Bunun amacı arkadaşlar ineği bulmaya çalışıyoruz. Bakın şu an arıyoruz. Yani sıcak soğuk gibi bir oyun. Yani ineğe yaklaştığımızda ça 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 <laughs> diye bağırıyor. Bakın şu an <laughs> duyuyorsunuz. Bu nasıl bir oyun ya? Abi, şu an bulamıyorum.
Aha şuralarda yükseliyor. Aha yükseliyor, bayağı bir yükseldi. Oha. Heh sonunda. <laughs> Abi bu da çok çok değişik. Keçi bulalım diyelim. Bir diyelim. Hemen. Görs görs mü? Bu nasıl bir inek ya? Şöyle bulalım. <laughs> Yalnız abi düşünen çok iyi yapmış. Şu an ooo. Bu ne abi? <laughs> O nasıl bir bağırış? <laughs> Arkadaşlar bu web sitesi de baya baya güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bugün de en ilginç ve en komik web sitelerini inceledik. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.